Merhabalar, yeni bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizlere ne yapacağız? Bugün enginarımız var. Enginar dolması yapacağız. Ama genellikle birçok insan enginarın nasıl temizlendiğini bilmiyor. O yüzden ben ilk önce size enginarı nasıl temizleyeceğimizi göstereceğim. Enginarlarımız var. Ben 6 adet aldım. 6 adet enginarımızı şu şekilde ilk başta tepelerini keseceğim. Ben diğerlerini kestim. İçlerini ayıklayacağım ve özellikle eldiven giydim. Eldiven giymenizi tavsiye ediyorum çünkü ellerinizi bayağı bir karartacaktır. O yüzden biraz zorlansanız da eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hemen şimdi bıçağımı alıyorum. Şu şekilde tepelerini kesiyorum. Tepelerini kestikten sonra elimle şu şekilde hafif hafif açıyorum. Şurada yapraklı ve tüylü olan bir kısmı olacak. Şöyle bırakacağım kabuklarını. Bunları şöyle elimle kopartıyorum. Şöyle içini rahatça görmenizi istiyorum. Şimdi bu şekilde aldıktan sonra bir tatlı kaşığı alacağım ve içini güzelce tüylü olan kısımları var. Şu tüylü olan kısımlarını güzelce çay kaşığıyla temizleyeceğim. Tatlı kaşığımı aldım. Bu arada söylemeyi unuttum. Limonlu suyumuz var. Limon çok önemli enginarın yapımında. İçi çok çabuk kararacaktır. İçinin her yaprağını aldığımızda hemen limon süreceğiz ki enginarımız kararmasın. Şu şekilde limonlayacağız. Yapımında da kullanacağız. Ayıklarken de kullanacağız. Enginarımızı karartmamak için bol limon kullanıyoruz. Şimdi ben tatlı kaşığımı aldım. Şöyle hafif hafif tüylerini çıkartacağım. Bunu biraz nazik ve kibar yaparsanız, çünkü enginarın etli kısmından, yani yiyeceğimiz kısmını almamamız önemli. Yoksa yiyeceğimiz zaten enginar çok küçük ve narin olduğu için biraz zor ayıklanıyor. Evet biliyorum ama gerçekten uğraştığınızda değecek bir sebze. Çok faydalı. Şöyle bakın. Şu kenarlara doğru aldım ve zaten enginarın etli kısmı görünmeye başladı. Şu diğer kenarlarını da alacağım. Şöyle tekrar limonluyorum. Kararmaması için.
Ben bu enginarı alırken birçok bayan nasıl yapıyorsunuz diye bana soruyor. Ya ben ayıklamayı bilmiyorum diyen çok bayan gördüm. O yüzden bu tarifi yapmak istedim sizlere. Ben de bir arkadaşımdan öğrenmiştim bu tarifi. Çok severek yiyoruz. Böyle midye tadında çocuklar yapraklarını kopartarak teker teker yiyorlar. Şu şekilde bakın. Bu temizlendi. Bu kadar. Ve suyumu içine atıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Şöyle hafif hafif açıyorum. Ve şu kısımlarını kopartıyorum. Enginarlarımızı ayıkladık. Bakın suyumuz da karardı. Şöyle içlerini güzelce temizledik. Limonladım. Ve şu şekilde hepsini ters koyuyorum. Ve bir kapak kapatıyorum üstüne. Bunlar suyun etkisiyle biraz daha açılacaklar. Ve içine yaprakların arasını çok daha rahatlıkla doldurabileceğiz. Bunlar yarım saat kadar bekleyecekler. Ben de orada iç malzemelerimi hazırlayacağım. Evet, şimdi enginar dolmamızın malzemelerini sayıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı pirinç, 2 adet kuru soğan, maydanoz, taze soğan, 2 tane domates, birazcık karabiber, biraz nane, dereotu ve yağ kullanıyoruz. Şimdi kaşığımı alıyorum. Pirincimin içine ilk önce kuru soğanlarımı koyuyorum. Daha sonra maydanozumu koyuyorum. Yeşil soğanımı koyuyorum. Dereotumu koyuyorum. Bol yeşillikli oluyor zaten. Tadını veren de taze soğan ve kuru soğan ağırlıkta olursa daha iyi olur. Ve karıştırıyorum. Şimdi yağımı ekliyorum. Yağ fazla gözünüze biraz fazla gelebilir ama yağ fazla gelmeyecek. Çünkü suda pişireceğimiz için yağ tam kararında olacaktır. Merak etmeyin. Domatesimi ilave ediyorum. Karabiberimi, nanemi koyuyorum. Son olarak 2 tatlı kaşığı da tuz koyacağım arkadaşlar. Evet, iç harcımızı güzelce karıştırdık. Son olarak dediğim gibi tuzunu ilave ediyorum.
Tekrar karıştırıyorum. Enginarlarımın suyunu süzdüm. Bakın şu şekilde yaprakları açıldı. İç kısmına ve şu yaprakların arasına şu şekilde gelişigüzel dolduracağım. Evet, enginarımı doldurmaya devam ediyorum. Derin bir tencere alalım. Derin tencere her zaman daha kurtarıcı olacaktır. Pişince suyunun taşması falan engellemiş olacağız. Şu şekilde doldurdum. Şu kenarına da koyacağım. Diğer enginarlarımı da aynı şekilde dolduracağım. Şöyle tencereme yerleştiriyorum. Diğer enginarımı da alıyorum. Orta kısmına koyuyorum. Sonra yapraklarını tekrar aralıyorum. Açıyorum şöyle elimle. Biraz yumuşak davranırsanız, çünkü kopma riski de olabiliyor. Kopmaması için biraz şöyle parmaklarımla hafifçe açıyorum. Zaten kendisi boş bulduğu yerlere pirinçler hemen giriyor. Ben şimdi diğer enginarlarımı da dolduracağım. Son olarak suyunu ayarlayacağız. Evet, enginarlarımı güzelce doldurdum. İçlerine tencereme de yerleştirdim. Daha sonra bir limonu alıyorum ve güzelce üstlerine sıkıyorum. Ekşi seviyorsanız biraz daha hatta fazla sıkabilirsiniz limon. Ben bir tane limonun yeterli geleceğini düşünüyorum. Bir limonu güzelce sıkıyorum ve 1 litreye yakın suyumu da ilave edeceğim. Kısık ateşte 1,5-2 saate yakın yavaş yavaş ağır ağır pişecek. Pirinçleri zaten şiştiği zaman enginarımız da pişmiş olacak. Şöyle pirinçleri dağıtmadan kenarından koyuyorum suyumu. Kapağını kapatacağım ve ocağıma alacağım. 1,5-2 saat kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Evet, enginarlarımız oldu, pişti. Servis tabağımıza aldık. Son olarak üzerine limonlarımızı sıkıyoruz. Bol limon her zaman enginarın tadını daha lezzetli yapacaktır. Üstüne bol miktarda limonumuzu sıkıyoruz.
Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın, içleri, yaprakların araları şu şekilde her tarafında pirinçlerimiz mevcut. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun. Herkese teşekkürler.